Esnafın vicdansızlığını, acımasızlığını göstereceğim arkadaşlar. Tamam, hükümet enflasyonu azdırıyor, tedbirleri almıyor, faizleri artırıyor falan filan da. Şu görmüş olduğunuz kavanozu bana 12,5 TL'ye sattılar İstanbul'da. 12,5 TL, işte hepsi bu yani, şu kavanoz bak avucumun içine sığıyor. Ve esnaf bana diyor ki işçiye para veriyorum, kira veriyorum. İşçiye ne veriyor? Asgari ücret. Asgari ücret dediğin ne? Bir kira etmiyor arkadaşlar. Tamam mı? Asgari ücret diye işçinin eline verdikleri, eğer o da yasal bir şekilde hakikaten sigortasını yapar da öderse 12.500. Yoksa 5.000'e 10.000'e çalışırsan çalış işine gelirse diye çalıştırıyorlar o gençleri, kaçak göçmenleri, o Suriyelileri, Iraklıları, Afganlıları bu esnaflar niye savunup duruyor? İşte işlerine yaradıkları için, merdiven altında onları ucuz ucuz çalıştırdıkları için. Şu kavanoz 12,5 TL eder mi? Ederse bana yazın. Bununla ilgili bir alışveriş yapan, fabrikasından alan bir seyirci, bir seyreden var mı arkadaşlar? Bu kaç liraya? Ben iddia ediyorum ve inat ediyorum ve kararlıyım ki bu 2,5 TL'den fazlaya o dükkana girmiyordur. Ne veriyor yani işçiye şunun için ki kavanoz başı 5 lira mı veriyor bir işçiye ki üzerine koyuyor? 2,5'ta bütün giderler olsun 5 lira. 12,5 lira nedir?